Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. gün. Yine yumurta çevirmeyi yapıyorum. Ardından yumurta kontrolü yapacağım. Günde bir kere çeviriyorum. Saati önemsemeden bazen öğlen bazen akşam çeviriyorum. Şimdi soldan birinci yumurtayı yani A yumurtasını alıyorum. Şu an henüz görünürde bir şey yok. Bir siyahlık var ama hani görünürde bir şey yok. Evet, şu an görünüyor. Bayağı da hareketli. Mesela dün daha küçüktü. Bugün daha da büyümüş. B yumurtasını almaya çalışıyorum şu anda. Yani soldan ikinci yumurtayı. Evet, B yumurtasını aldım. Evet, bunda da arıyorum şu anda. Bir siyahlık var. Hareketli bir siyahlık. Tamam, bu da burada. Net bir şekilde görülüyor. Evet. Bu da net bir şekilde görülüyor ve çok hareketli. 3 gün önce bir nokta kadarlardı. Şu an nohut tanesine ulaşmışlar. İki yumurtanın da yönünü farklı koyduğumdan dolayı onları düzeltiyorum şu anda. B yumurtasını 2'ye getirdim. A yumurtasını da 2'ye getirip evet, şu an soldan 3. yumurtayı yani C yumurtasını alıyorum.
Hemen parmağımın olduğu yerde siyah bir leke var. Nohut tanesi büyüklüğünde. Şu an net bir şekilde görülüyor. Evde muhabbet kuşumuz var, ondan dolayı ses oluyor. Şu an hareketli bir şekilde görülüyor. Hareket halinde. Hava kesesini hemen orada zaten ok işaretiyle gösteriyorum. Evet, şu anda soldan dördüncü yumurtayı yani D yumurtasını alıyorum. Tüm bunda iki tane nokta görmüştük. Şu anda da hem baş parmağımın orada büyük bir nokta var. Yukarıda küçük bir nokta var. Yani ikiz gibi mi yoksa o başka bir şey mi? Şu an telefonu düşürdüm aşağıya. İyi ki yumurtayı düşürmedim. Telefonu alıyorum. Bakın bir ikinin altına doğru hareket eden var. Bir de baş parmağımın ucunda siyah kısım var. İkiz mi değil mi sonraki günlerde göreceğiz.